Sorun analizini nasıl tanımlayabiliriz? Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bizim projemizin bir takım amaç ve hedefleri oluyor. Öyle değil mi? Her projenin amaç ve hedefleri var. Ve bu amaç ve hedeflerin belirlenebilmesi noktasında e, problemin, sıkıntının, e, sorun olarak gördüğümüz o konunun uygun şekilde tanımlanması gerekiyor tarafımızdan. Sadece tanımlamak da yetmiyor. O soruna yol açan bir takım alt sorunları e, da tespit etmek, dolayısıyla sorunu bizatihi analiz etmek e, gerekiyor. Ve analiz e, e, edebilmek için de e, yine bir takım yol ve yöntemler ne yapıyoruz? Kullanıyoruz projemizde. E, bu sorunların tabii analiz edilmesi ve sorunları, e, o problemleri ortadan kaldırmaya e, yönelik e, aksiyonların e, belirlenmesi aşaması aslında bu aşamada ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla sorunları analiz ederek, analizden kastım şu, kafamda bir problem var, bir sorun var. Diyelim ki hani hep söyledik ya, e, salgın hastalık bir problem, belirli bir bölgede bir salgın hastalık durumu var. Ya da belirli bir bölgede e, temiz içme suyuna erişim noktasında bir problem var. Bu tekil olarak bir sorun, bir problem benim açımdan. Fakat analiz aşaması, yani sorun analizinin e, sorun analizi aşamasındaki karşımıza çıkan analiz edilmesi, sorunun e, kapsamlı ve ayrıntılı şekilde analiz edilmesi dediğimiz bu safha, e, bu evre, e, bizatihi o sorunları e, gidermeye yönelik bir takım aksiyonların ya da bir takım faaliyetlerin de belirlenmesini ne yapıyor? E, ortaya koyuyor, ortaya çıkartıyor. O yüzden sorun analizi benim açımdan önemli. Yani ben sorunu analiz ederek, kafamdaki o tekil, o bir tek sorunu analiz ederek ve onu tespit ederek esasen projemdeki amaç ve hedefleri de belirlemiş oluyorum. Ve o amaç ve hedefleri gerçekleştirmeye yönelik bir takım faaliyetleri, aksiyonları da belirlemiş oluyorum.
Ee, sorunu köküne kadar analiz ederken aslında e, ben şunu yapıyorum. Projemde o belirli bir yılda ya da belirli bir zaman diliminde gerçekleştireceğim bir takım aksiyonları, faaliyetleri de aslında belirlemiş oluyorum. O yüzden sorun analizini önemsiyoruz. Bu problem olarak ifade etmiş olduğum, yani olumsuz cümle yapılarıyla ifade etmiş olduğum her bir sorun, her bir alt sorun aslında benim için bir hedef, benim için birer faaliyet cümlesine dönüştürülebiliyor. Dolayısıyla ben sorunu analiz ederken aslında projemde uygulayacağım amaç ve hedefler setini, projemde uygulayacağım aksiyonlar, faaliyetler setini de ne yapmış oluyorum? Ee, bir ölçüde belirlemiş oluyorum. Öyle bir kolaylık sağlıyor e, esasen bu sorun analizi dediğimiz şey bize. E, tabii temel bir takım aşamaları var sorun analiz, analizinin. E, bunları iki çerçevede değerlendirmek mümkün. Birincisi, sorunu netleştireceğim ve o sorunu, problemi tanımlandıracağım, tanımlayacağım. Sonra bunu yap, yapacağım. Yaptıktan sonra da o sorunu analiz edeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki ben bunu tek başıma mı yapacağım? Yani e, sorun salgın hastalıklar ya da e, sorun temiz içme suyu kaynakları ya da sorun e, atık su meselesi ya da sorun hayvan hakları ile ilgili bir mesele ya da sorun e, çocuk hakları ile ilgili bir mesele ya da sorun insan hakları ile ilgili bir mesele ya da sorun eğitimle ilgili bir mesele, e, sorun yolsuzluklarla ilgili bir mesele, efendim sorun medya ile ilgili bir mesele, aklınıza gelebilecek her türlü sorun. Sorunu bakın net bir şekilde tanımlıyorum, sorun bu diyorum ve sorunu analiz edeceğim. Analiz edeceğim de sorun böyle çok farklı alanlarda, çok farklı sektörlerde, çok farklı e, bir takım disiplinlerde e, sorunlar olabiliyor. Karşıma bu tarz sorunlar çıkabiliyor. Dolayısıyla ben projeyi yazan taraf olarak, proje ekibi olarak oturup sorun analizini kendim mi yapacağım? Hayır, kendimiz yapmayacağız. Kim yapacak ya da kimlerle yapacağız? Onu işte geçen haftalarda gördüğümüz o paydaş analiziyle e, karşımıza çıkan o paydaşlarımızla yapacağız. Dolayısıyla bakın paydaşlarımızı hani tespit ettik, belirledik, onları sınıflandırdık, onları önem derecesine göre skorladık ya, hatırlayın etki önem düzeyi e, matrisleri falan değil mi? Ne yaptık? E, çizdik. Dolayısıyla elimde Bir nevi kontrolümde ya da bir nevi onlardan istifade edebileceğim bir paydaşlar e, kitlesi var elimde. Ya da paydaşlar listesi var elimde. Onlarla işte sorun analizi çalışmaları yapacağım. Ve e, o paydaşları da aslında benim hani e, projenin başında bir problem görüyorum ya, kafama bir, e, aklıma bir fikir geldi ya, bir fik- fikrim var dedim ya, o proje fikri de yapılabilir bir proje fikri, projelendirilebilir bir fikir, e, etkileri, e, işte önem derecesi de yüksek e, benim açımdan, e, yeterli bütçe kaynaklarına da sahibim, bir ihtiyaç var, e, bir takım faydalar yaratacak o alanda proje yapmak. Dolayısıyla o fikri e, projelendireceğim. E, böyle bir fikirle e, çalışmalarıma ve proje yazım sürecine başlıyorum ya. Onu yaparken aslında iyi kötü e, paydaş analizini gerçekleştirme aşamasında gerçekleştirirken o sorunla ya da işte bir takım amaçlarımla ilişkili olduğunu değerlendirdiğim paydaşlarımla e, bu süreci yürüteceğim. Yürütmeye karar verdim. Dolayısıyla sorun olarak tespit etmiş olduğumuz o şeyle ilişkili bir takım paydaşları paydaş analizinde belirlemeye çalıştım zaten. Onu paydaş analizinde yaptım. Dolayısıyla onlar benim açımdan projeyle ilintili. Dolayısıyla o sorunla ilişkili, sorunla ilgili, sorunu sorundan etkilenen ya da soruna yol açan, o da olabilir. Ya da sorunu gidermeye yönelik mücadelede aktif, proaktif bir rol oynayabilecek bir takım taraflardan, kişi ya da kurumlardan belirlendi benim tarafımdan. Değil mi? Dolayısıyla paydaş olarak belirlediğim o listedeki kişi ya da kurumlar bu sorunun e, öyle ya da böyle muhatabı, bu soruna yol açan ya da bu sorundan etkilenen ya da bu sorunu giderebilecek niteliği haiz bir takım taraflar, bir takım kişi ya da kurumlar. Dolayısıyla e, ben bu sorun analizini, yani sorunun netleştirilmesi ve tanımlanması ve sorunun analiz edilmesi süreçlerini işte o paydaşlarımla ne yapacağım? E, yürütmeye çalışacağım. Bunu yaparken Bir takım yol ve yöntemler izleyeceğim. Tamam mı? Dolayısıyla e, ben sorunu netleştirirken bir takım bilgi kaynaklarından yararlanabilirim. Paydaşlarım bir takım bilgi kaynaklarından yararlanabilir. Ee, yine bu sorunun netleştirilmesi ve tanımlanması aşamasında e, tematik olarak bir takım çalıştaylar düzenleyebilirim. Dolayısıyla paydaşların görüşlerinin yansıtılacağı bir çalıştay olur bu. Ee, ya da mevcut sorunla ilgili bir takım datalara, istatistiklere e, dayalı olarak detaylı bir takım analizler e, yapabilirim. Bunları yapabilirim. E, dolayısıyla e, bunları yaparak sorunu netleştirmiş ve sorunu tanımlamış olurum. E, zaman zaman sorun e, çok net, çok açık, çok belirgin olabilir ve dolayısıyla sorunu net bir şekilde tanımlayabilecek durumda olabilirim. Ama zaman zaman da e, sorunun birçok kaynağı olabilir. Dolayısıyla o sorunu netleştirmek ve tanımlama noktasında bir takım zorluklarla karşı karşıya e, kalabilirim. E, burada iki tane örnek görüyorsunuz. E, bu iki örnekten ilki e, sorunun e, netleştirilmesi ve tanımlanmasının kolay olduğu bir örnek. İkincisi de sorunun netleştirilmesi ve tanımlanmasının daha güç olduğu bir diğer örnek. Şimdi birinci örneğe bakın. Ee, ne demişiz? İşte tarımsal üretimdeki düşük verimlilik demişiz mesela. Ee, bu tarımsal üretimdeki düşük verimliliğin iyi kötü birkaç nedeni var. Literatürde de bunu görüyoruz. Birincisi tarımsal aletlerin modern olmaması olabilir. Kullanıma elverişli olmaması olabilir. Bir diğeri işte çiftçilerin eğitimsizliğinden kaynaklı nedenler olabilir. Ya da e, işte bir takım coğrafi koşullar, iklim koşullarıyla ilgili de olabilir. Yani üç aşağı beş yukarı e, üretimdeki, tarımsal üretimdeki düşük verimliliği bir sorun olarak ele almışsa, e, buna neden olan faktörler iyi kötü bellidir. Ya e, dediğim gibi tarımsal aletlerle ilgili bir problem vardır ya da beşeri kaynaklarla ilgili bir problem vardır. E, ya da işte e, mevsim koşulları, işte iklim koşulları ile ilgili ya da coğrafi bir takım koşullarla ilgili problemler vardır. Dolayısıyla üretimdeki düşük verimlilik meselesini netleştirmek ve tanımlamak çok zor değildir, kolaydır. E, Dolayısıyla bazen karşımıza çıkan sorun, karşımıza çıkan problem ve onun tanımlanması bizim açımızdan kolay olur. Ama bazen e, soruna neden olan kök sebeplerin belirlenmesi ve dolayısıyla e, sorunun netleştirilmesi ve tanımlanması çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla ikinci örneğe bakıyoruz. Ne demişiz ikinci örnekte? İşte ilk öğretimdeki öğrencilerin eğitimle ilgili performansının düşük olması. Şimdi ilk öğretimdeki öğrencilerin e, başarı düzeylerinin düşüklüğü, dolayısıyla performanslarının düşüklüğünün birçok sebebi olabilir. Dolayısıyla bu sorunu netleştirmek ve tanımlamak öyle çok kolay bir şey değildir. Birincisi, müfredatla ilgili, yani bu eğitim hizmetini sunan tarafla ilgili, onun bir takım düzenlemeleriyle ilgili bir problemden kaynaklı olabilir ve e, o müfredatın zayıflığı ya da yanlışlığı e, ilköğretim öğrencilerin performansını düşürüyor olabilir. Öyle değil mi? Bakın, bambaşka bir boyut. Öğretmenlerin, bu eğitim hizmetini sunan öğretmenlerin kalifikasyonuyla ilgili bir problem olabilir. Dolayısıyla onların hazırlık düzeyinin yetersizliği bir problem olabilir. Bakın, bambaşka bir boyut. Müfredat farklı, öğretmenlerle ilgili, eğitimle ilgili durumlar farklı. Okulların kapasitesiyle ilgili, teknolojik kaynakların kapasitesiyle ilgili, yani fiziksel ve teknolojik kaynaklarla ilgili bir problem olabilir. Yani o problem ilköğretim öğrencilerinin performansını düşürüyor olabilir. Ya da e, o çocukların ebeveynlerinin, ailelerinin yaşam tarzları, e, çocuklarıyla olan münasebetleri, ilişkileri, e, anlayış düzeyleriyle ilgili bir problem olabilir. Öyle değil mi? Ekonomik bir takım sıkıntılar olabilir. Bakın, bambaşka alanlara gidiyorum. Sosyal, toplumsal, ekonomik, öyle değil mi? Birçok farklı alandan bahsediyorum. Ya da devletin, hükümetlerin uyguladığı eğitim politikalarından kaynaklı nedenler olabilir. Ya da bizatihi e, yine ilköğretim çağındaki öğrencilerin e, yaşadığı bir takım problemler, bir takım sıkıntılar bu performansın zaman içerisinde, süreç içerisinde düşmesine neden oluyor olabilir. Ne oluyor? Şöyle bir problemle karşılaşıyorum aslında. Sorun içinde sorun. Benim için ilköğretim öğrencilerinin performansının düşük olması bir problem. Dolayısıyla ilköğretim öğrencilerinin performansını yükseltmeye yönelik bir proje kaleme alacağım. Projeyi hayata geçireceğim de Bu e, soruna, bu probleme neden olan e, kök sebepler neler? E, sorunu netleştir ve sorunu tanımla. Bu soruna ne neden oluyor? Ne neden olabilir? Netleştir ve tanımla. E, dolayısıyla bakın burada, burada konunun uzmanlarının, tamam mı? E, teknokratların, bürokratların, sivil toplum kuruluşlarının eğitimle ilgili, ailelerin, ebeveynlerin, bizatihi çocukların, e, eğitmenlerin, öğretmenlerin, e, onlar da bir taraf çünkü, hepsinin görüşlerine başvurmak durumundayım. Ki bu sorunu net bir şekilde tanımlayabileyim ve e, dolayısıyla sorun analizini hakkıyla gerçekleştirebileyim. Ki ondan sonraki süreçte e, sorunu gidermeye yönelik doğru aksiyonlar, doğru faaliyetler kaleme al, alabileyim, doğru hedeflemeler yapabileyim. Tamam mı? Dolayısıyla bakın e, burada şey var, e, ciddi bir ayrım var esasen. Zaman zaman ele aldığım sorun, ele aldığım problem e, net bir şekilde tanımlanır. Ama zaman zaman ve çoğunlukla açıkçası kendi deneyimlerim o yönde, sorunu analiz etmek, sorunu netleştirmek ve tanımlamak o kadar kolay değildir. O kadar kolay olmadığı için de daha önce belirlediğim doğru paydaşlarla doğru teşhisler e, vermeliyim projemle ilgili. Doğru teşhisler kurmalıyım. Öyle değil mi? Dolayısıyla e, az önce ifade ettiğim o ilköğretim öğrencilerin performansı ile ilgili örnekten hareketle ifade etmiş olduğum o alt sorunlara ilişkin analizler ve çözüm üretme süreçleri çok daha fazla zaman alır. Buna dikkat edeceksiniz proje yönetiminde. Ve dolayısıyla sorunu netleştirmek, e, sarih bir e, şekle e, getirebilmek için çok fazla çalışma yapmak durumunda kalabilirsiniz paydaşlarınızla. Bu noktaya dikkat etmenizi istiyorum. Tamam mı? Şimdi esasen e, değerli arkadaşlar, sorun dediğimiz şey, yani problem dediğimiz şey, e, herkesin belirli bir uzlaşı düzeyinde olduğu, dolayısıyla uzlaşı düzeyinin en üst düzeyde tutulması gerektiği e, bir yaklaşımla ele alınır. Dolayısıyla e, ortak bir şekilde karara varmak durumundayız. Yani uzlaşının en üst düzeyde olduğu bir şekilde sorunu tanımlamak durumundasınız. Birinci mesele bu.
E, mutlaka aykırı bir takım sesler, aykırı bir takım görüşler ortaya atılmayacak mı? Atılacak. Paydaşlar çünkü farklı farklı paydaşlarla çalışıyorum. E, farklı bakış açılarındalar e, çoğu. Ama hepsinin bir uzlaşı noktası mutlaka oluyor bu tarz çalışmalarda. Dolayısıyla sorun, yani problem, e, herkesin hemfikir olacağı e, bir e, yöntemle tanımlanacak ve uzlaşı bizim tarafımızdan en üst düzeyde tutulacak. Onun değeri en üst düzeyde tutulacak. Birincisi e, bu. Netleştirme ve tanımlama başlığı altında değerlendireceğimiz konulardan birincisi bu. İkincisi, bakın asla çok dikkatli olun. İlk aşamada çözümler ve ihtiyaçları içermeyecek şekilde tanımlayın sorunu. Yani çözümleriyle birlikte sorunu tanımlamaktan kaçının. Ee, çok saf bir şekilde, çok yalın bir şekilde sorunun kendisini ifade edin. Sorunun kendisini söyleyin. Yani aynı anda çözümünü de söylerseniz alternatif bir takım çözümlerin dikkate alınmamasına yol açabilirsiniz. Dolayısıyla çözüm önerilerini ihmal ederek, bakın buranın altını çiziyorum. Çözümleriyle birlikte sorunu söylemeyin. Ee, birazdan bir örnek vereceğim. Ee, örneğin suç oranları çok yüksek diyelim bir toplumda ya da bir bölgede. Yani şunu söylemeyin. Güvenlik kuvvetlerinin teknolojik ve e, diyelim ki fiziksel bir takım e, imkanları zayıf olduğu için güvenlik sorunları artıyor X bölgesinde demeyin. Ne deyin? X bölgesinde güvenlik sorunları artıyor deyin. Onun çözümünü bana bu aşamada söylemeyin. Neden söylemiyoruz? Çünkü belki e, fiziksel ve teknolojik imkanlardan kaynaklı, imkanların e, zayıflığından kaynaklı değildir güvenlik sorunu. Belki toplumsal, sosyal bir takım nedenlerden kaynaklıdır. Ya da ekonomik bir takım nedenlerden kaynaklıdır. Ya da mevzuatla ilgili boşluklardan kaynaklıdır. Ceza sistemiyle ilgili bir takım eksikliklerden kaynaklıdır. Yani bana sorunun e, soruna yol açacak öznel değerlendirmenizle birlikte gelmeyin. Dolayısıyla sorunu çok sarih, çok net bir şekilde tanımlayın. Tamam mı? Ee, bunu yaparak neyi elde edersiniz ya da elde ederiz? Bunu yaparak alternatif bir takım çözümler varsa E, onların da süreç içerisinde karşımıza bir öneri olarak e, çıkılması, çıkması durumunu engellemekten e, imtina etmiş olursunuz. E, eğer bana doğrudan doğruya e, güvenlik güçlerinin e, sayısal anlamda yetersiz olmasından kaynaklıdır diye sorunu tanımlarsanız ben yanlış bir projeye imza atabilirim. O zaman ben proje faaliyetlerimi nasıl kurgularım? İşte e, güvenlik güçlerinin sayısının artırılmasına yönelik bir proje kaleme alırım. <laughs> Ama, ama aslında sorunun kaynağı, yani kök nedeni, kök sebebi e, güvenlik güçlerinin nicel anlamda e, eksik olması olmayabilir. Dediğim gibi başka sebeplerle belirli bir bölgedeki e, güvenlikle ilgili problemler yaşanıyor olabilir. Dolayısıyla yani bu e, farklı çözüm önerilerini, farklı nedenleri, kök nedenleri ihmal etmeme adına ne yap, ne, ne yapıyoruz? Sorunları muhtemel çözümlerle birlikte tanımlamıyoruz. Burası umarım anlaşılmıştır. Az önceki örnek aslında bu. Ee, suç oranlarının yüksek olması ifadesi yerine bakın daha fazla kolluk kuvvetine ihtiyaç bulunmaktadır diye bir ifade koyarsanız ya da cezaların caydırıcı olması gerekmektedir diye bir ifade koyarsanız yanlış yaparsınız. Asıl soruna cevap olabilecek çok daha fazla sayıda olası çözümü ne yaparsınız? Olası çözümün ortaya konulmasını süreç içerisinde engellersiniz. Ona engel olursunuz. Ama suç oranlarının yüksek olması diye bir sorun net bir şekilde ortaya konulursa, değil mi? Ee, yani problemi, problem cümlesini yazarken böyle bir e, cümle yerine daha fazla kolluk kuvvetine ihtiyaç bulunmaktadır diye bir cümle yazarsanız yanlış yap, yazar, yaparsınız. Yanlış bir yöntem izlemiş olursunuz. Dolayısıyla bu husus e, sorun analizi açısından çok kritik ve çok önemli. Buna lütfen dikkat edin. E, sorunu netleştirdik. Tamam. Sorun neymiş? Suç oranlarının yüksek olması. Bakın sorun suç oranlarının yüksek olması. Buraya dikkat edin. Şimdi sorunu netleştirdik ve tanımladık. Suç oranlarının yüksek olması. Şimdi sorunu analiz et arkadaş. Belki işte güvenlik kuvvetlerinin e, nicel anlamda eksikliği, ekonomik bir takım sorunlar, toplumsal bir takım problemler, göç olgusu, aklınıza gelebilecek başka başka şeyler, değil mi? Ee, bakın burada sorunu analiz ediyorsunuz işte. Ama sorunu netleştirme ve tanımlama aşamasında çözüm önerileri bana sunmayın, bana getirmeyin.
Analiz aşamasında her şeyi söyleyin. Bunların her birini ayrı ayrı söyleyin. Ama şunu yaparsanız yanlış yapıyorsunuz işte. Sorunu tanımlama aşamasında e, işte güvenlik problemi, suç oranlarının yüksek olmasını, güvenlik kuvvetlerinin nicel olarak eksikliğine bağla, bağlarsanız bu defa benim analiz edeceğim mesele ne oluyor? E, hep polislerin, güvenlik güçlerinin, işte jandarmanın, aklınıza ne gelirse, hangi güvenlik kuvveti geliyorsa onun sayısal olarak azlığını analiz etmek durumunda kalıyorum. Ama mesele bu değil ki. Mesele suç oranlarının yüksekliği, güvenlik açığının e, yükselmesi. Mesele bu. Dolayısıyla sorunu netleştirme ve tanımlama aşamasından sonra şimdi sorunu derinlemesine bir şekilde analiz etmek durumundayım. Dolayısıyla bir takım sorular soracağım kendime. Ee, birinci soru, bu sorundan olumsuz etkilenenler kimlerdir? Dolayısıyla sorundan etkilenenleri özelliklerine ve önem derecesine göre sınıflandıracağım. O problemden etkilenenler kimler? Ee, bu sorunun kök nedenleri neler? Yani sorunun kaynağına ulaşmak için bir sorun ağacı çizeceğim. Bir ağaç diyagramı ne yapacağım? Çizmem gerekecek. Bir diğeri, sorun ilk kez ne zaman ortaya çıkmış? Etkileri ne zaman görülmeye başlanmış? Ee, ya da ne zaman önem kazanmış gibi bir takım sorular soruyorum kendime. Aslında bu soruları paydaşlarıma da soruyorum. Paydaşlarımla birlikte bunu, bunlara cevap bulmak durumundayım çünkü. Sorun yeni bir sorun mu? Ee, ilk defa mı çıktı? Yoksa eski bir sorun mu? Eski bir sorun tekrar yeniden nüksetti mi, nüksetmedi mi? Sorun ne kadar uzun süredir varlığını koruyor ise e, çözüme yönelik daha fazla çaba sarf etmem gerekiyor çünkü. O yüzden bu soruyu kendime soruyorum. Sorun kökleşmiş bir sorun mu? Bir problem mi? yirmi yıldır devam eden bir sorun mu? Bunların her biri benim bu soruna nasıl çözüm bulacağıma ilişkin ipuçları veriyor bana. Tamam mı? Ee, sorunun çözümüne yönelik şimdiye kadar neler yapıldı diye bir soralım kendimize. Daha önce bu sorunu çözmeye yönelik bir takım e, aksiyonlar alındı mı? Bir takım projeler uygulandı mı? Bir takım faaliyetler yürütüldü mü? Devlet ya da işte merkezi yönetim, işte e, yerel yönetimler, mahalli idareler bununla ilgili bir takım e, projeler, bir takım faaliyetler yürüttü mü? E, dolayısıyla sorunun çözümüne yönelik gerçekleştirilen faaliyetlerin başarı ve başarısızlıklarına ilişkin bir takım e, tespitler yapmak durumundayım. Değerlendirmeler e, yapmak durumundayım. Bütün bunları e, bu analiz aşamasında, yani sorunun, problemin analizi aşamasında ne yapıyorum?
Kendime soruyorum ve bunları e, kayıtlara geçiriyorum.